Hepsi benim yüzümden oldu. Kahrolası hayatım devam ediyor. Ne oluyorsa hep sevdiklerim oluyor. Hadi bir şeyler yapın. Hadi siz de bir şeyler yapın hadi. Hadi bas gaza hadi. Zeynep hadi geri dön, bırakma beni ne olursun Zeynep.
Paramız yok.
Nasıl oldu kaza? İzah değildi.
Merhaba arkadaşlar, Hudutsuz Sevda yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşırken haliyle üzüntü içerisindeyiz. Bu bölümde biliyor, hepimiz biliyoruz ki bir kaza geçirdiler. Kaza değil de o kendini bilmez hadsiz onun, onlara bir tırla çarptı ve arabaları uçuruma uçtu. Yani şu anki durum, Halil İbrahim diyor ki Zeynep kendi kollarımda öldü diyor ve Zeynep hastaneye kaldırılmış ama yani haliyle durumu kötü. Halil İbrahim yaşıyor, Zeynep maalesef durumu kötü. Arkadaşlar sizce e, fragmanın e, devamını diğer videomda şimdi sizinle tekrardan başlayacağım, devam edeceğim ama ikinci videomda paylaşacağım. Sizce Zeynep ölecek mi, kalacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone de olmayı unutmayın. Bu konuda sizden rica ediyorum. Görüşürüz.